Tamam. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün tabak boyama yarışması yapacağız. Hakim hangisinden başlayayım?
Bir şey anladılar ama şey
Çiçekliden olabilir.
Bundan.
Evet.
bakışlar ama.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk boyama. Şimdi ben bunu boyayacağım. Bekle.
İzin vermedi değil mi okula devam etmene?
Bunu alabiliriz. İlk önce şunları çıkartalım.
Sen bana şunu söyle.
Bekle. Bunlar
Doktor olmak için her şeye razı mısın?
yok en iyi
Evet, tabii ki razıyım.
Hemen yatağa geç çavaşır.
Ne?
bir şey.
Yanına mı geliyorum?
Bekle.
Bu gece dönmek zorundayım. Tanık yerine seni alacağım.
Bunları bunlar. Şimdi ben şimdi bunları kapatıyorum ki bu boyalar çıksın diye.
Bunu kapalı çarşıda dikiş olarak yaptırdım Tahir Bey.
Şimdi üstüne güzelce ne?
Şu el işçiliğine bir bak hele el işçiliğine. Bunu yapan usta kör oldu derler ya.
Güzel.
Aynen öyle bir şey.
Şimdi ben bunu yapıyorum.
Seni tanıyor muyum ben?
Tabii bu laf beni anlatıyor duydun mu?
Tanışmıştık ya şirkette unutma herhalde. Yok.
Şimdi şunları çıkartalım.
Öyle değil.
Ay.
Eskilerden.
Hadi bakalım
Tamam işte o benim Michael.
Yok.
bunu yapmamız gerek.
O Şerefe daha yeni ayrıldı.
Şimdi hadi bakalım.
Ben merak etme, ben seni gönderirim.
Bu ne?
Babam.
Şimdi Michael bir şey konuşmamız lazım.
Hoş gelmişsin Sinan kardeş.
Tamam oldu. Bekle Allah. Allah'ım neden bu düştü anlamıyorum ama ben şimdi hakimi seviyorum diye
Mehrem Bey. Kim çağırdı bunu? Bu mu?
kızı çok seviyorum diye ona.
Ya insan ortağının düğününe davetiyeyle mi gelir? Caiz mi ya?
Şimdi tamamen boyandı.
Sinan, sen bana konuştum, hallettim demedin mi?
Ben şimdi onu siyaha boyayacağım.
Ne demiş Sinan? Tahir Efendi neyi?
Bekle bunun tek bir amacı pembe.
Anlaşıldı.
Pembeyi boyayalım.
Anlaşma iptal. Zinhar, ortağın filan değil.
Bekle ben bunu temizlemeyi unuttum.
Tahir Hancıoğlu senin gibilerle iş tutmaz.
İlk önce şunları temizleyelim. Şimdi boyayalım.
Benim gibiler mi? Benim gibiler.
Oo.
Nasıl oluyormuş benim gibiler?
Ay bakın pembe. Üstelik harika pembeyi. Pembeyi boyayacağım ki.
Yoksa senin gibi tertemiz bir adamın yanına yakışmıyor muyum?
Pembeyi boyayacağım ki. Şimdi harika şey yapacağız. Şimdi ben bunu
Tanıyor, tanıyor, oradan tanıyor.
tamam
Kim tanıyor?
Bir şey söyleyeceğim.
şimdi bunu buraya
Sinan.
Yusuf Usta niye gelmiş? Ne oluyor?
bir kalp çizelim.
Yusuf Usta'nın kızıyla
Tamam şimdi buraya öpücük bir kalp çizeceğim.
şey olduk baba. Ama seviyorum birbirimizi.
Şimdi ben buraya bir kalp çizeceğim.
Evleneceğim. Nereye evleniyorsun lan?
Sana Ateş Ağa'nın kızı altına alacağız.
Bekle, kalp.
Ama baba ben
Böyle güzel. Hakim şimdi bunu çok beğenecek diye çok umuyorum.
Doğan dışında kimse var mı?
Kimse var.
Onu da hemen
Bekle, şimdi buraya bir Selma adı yazalım.
200 gram aşkım.
Morla yazacağım.
Ya oradaki şey var ya.
Çünkü mor kızların en iyi rengi ben.
Liste
Ben bu moru boyayacağım. Mor yeşille yazma. Yazılmıyor.
Biliyor.
Ama şimdi hakime götürelim. Hakim!
Evet. Enfes bir çalışma. Bir pembe, turuncu, kelebek, kırmızı, süper.
Evet.
5000 puan.
Ya şimdi başka bir şeye geçelim.
Tabii ki de buyurun.
Şimdi arkadaşlar tabak hangisinden başlayalım hakim? Hakim hangisinden başlayalım?
Hangisini isterseniz buyurun başlayın.
İlk bu çıktı. Bunu yapacakmışız. O yüzden çok üzgünüm. Şimdi hadi başlayalım. F2 One Station. Şimdi hakimin en sevdiği renk
Yeşil.
yeşil.
Pembe. Tüm renkleri sever hakim.
Pembe. Bekle, ben şimdi bir kalp çizeceğim. Bekle, Allah'ımı seviyorsan sen ben başka karıyla evleneceğim diyorum ama
Vurmuş onu.
Vurmamıştır.
Vurmuştur.
şimdi ben
Kardeş için yapmıştır.
bekle, kalp hiçbir dokuzu olmadı ama
Babasını vurmuş.
He?
ben boyayacağım.
Nasıl anlamadım.
Tamam.
Tam kimi vurmuş?
Şimdi ben cız
Kızın babasını vurmuş.
elektrikleri çizeceğim. Tamam. Şimdi bu kalpli harika harika tabağımız geliyor. Hakim! Hakim şimdi bunu çok beğeniyor.
Evet. Evet, enfes bir çalışma bu da. Sanat eseri. Bu da 5000 puan.
Şimdi başka yapmaya gidelim.
Tabii ki de.
Puspuli pasi. Şimdi yıldırımlı yapacağım. Hakim beğensin diye Hakim çok beğensin diye uğraşıyorum.
Şimdi mi aklına geldi bu Sinan Efendi?
Ceza yemek istemiyorum.
Ya
Bütün gün hakim hiç bulaşıklarını yıkamak istemediğim için ben
ben öldürmedim.
jet gibi bir yıldız yapayım.
Polise, savcıya bir katil vereceğiz.
Wow, harika oldu. Şimdi bunu boyayalım.
Başkasına mı yıkacağız suçu bir de?
Şimdi ben
Senin bu rezilliğini bilen biri daha varmış. Ona yükleyeceğiz.
Ana hapse girer o.
Sinan. He baba. Kızımın düğününde bu adamın işi yok.
Wow. Tamam, hakim gelsin, bekle.
Attırmadan.
Evet, yıldız çalışması muhteşem. Bu da 10.000 puan.
Şimdi başka deneyelim. Oh.
Evet, tebrik ederim.
Şimdi başka şey daha yapacağız. Şimdi ben önce harika bir boyamalar yapacağım.
İmza ettik. O yüzden
Mavi bir deniz çizeceğim.
Caydın mı?
Harika. Hadi bakalım. Hop. Hop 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 hop. Deniz.
2 ay sonra ne olacak?
Deniz rengi ben mavi. En sevdiğim renk ama ben de tam da değil.
Allah göstermesin. Sinan o koltuğa oturunca biz
Tam da değil. Tamam, denizimiz hazır. Şimdi okyanusları yapalım.
tadımızı da kaçırma.
Şimdi deniz gibi bir manzara, kum yapayım. Kum. Tamam. Şimdi güneş yapalım.
Babam sen sinirden
Ya yani ben buna göre çok güzel derim. Ben şu sarıyı geri yerine taşıyayım. Tamam. Şimdi bir çizgi çizeceğiz. Bir çizgi.
Öyle dedin.
Tamam. Hakime götürelim. Hakim! Bakalım beğenecek mi?
Evet, o deniz ve güneş. Enfes. 20.000 puan.
Yes arkadaşlar. Abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.